Merhabalar arkadaşlar, Zula Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Burada da gösterildiği gibi bayram özel AKS çıktı arkadaşlar. Bu AKS'yi bakalım nasıl olacak. Önemli bir duyuru. Bu AKS günde 10 tane olacak. Bugün 5 tane yaptım. Yarına 15 tane öyle yok. Her 24 saatiniz dolduğunda 10 hakkınız yenileniyor arkadaşlar. Ona göre dikkatli olun. Bakalım 50 kobalt verdi. Titanyum 100, platin deste bir tane, bayram kasası. Umarım güzel şeyler çıkar arkadaşlar. Gladio kasası. Yine iyi. Birincisi Gladio kasası çıktı. Keşke kral kasa 2 olsaydı. Yani buradan Ekim kasası olabilir. Alalım. Kral kasası alalım. Lokum kasa çıksa direkt alırım arkadaşlar. Çünkü lokum kasa bayağı iyi. Bakalım çıkacak mı? Bu üçüncü denememiz. 5 adet şans kasası Paris'te. Umarım burada şans kasası 2 veya Gladio ama platin desteği çıktı. Sıkıntı yok. Dördüncüyü çeviriyorum şu an. Bakalım şansı neler çıkacak. Bir adet öne eklentili garantili platin desteği. Alayım mı almayayım diye düşünüyorum ama almayayım. İstemiyorum yani. Şu var bende zaten arkadaşlar. Silah kasası geldi. Beşincisini çeviriyorum arkadaşlar. Çok da iyi bir şey çıkmadı. Hani o üçlü Ekim kasası veya Lokum Games, bunlardan bir tanesi çıkarsa çok iyi olur benim için. Bakalım inşallah da çıkar. Bir adet Bandetta DNA deste. Geçelim hemen. 5 adet ikili eklenti destesi. Geç. Zaten olan bir şey. Altıncısı Bilmiyorum herhalde. P36 efsane deste. Gerek yok. Lokum Games, hadi lokum. Kötü çıktı ya. Son 2 veya 3 tane kaldı bakalım. Umarım bununla da lokum çıkar yani. Ben şu an hani o kadar belki de daha iyileri vardır ama ben şu an sadece lokum için oynuyorum. Veya şans kasası 2. Yine gelmedi. Şans. Dün 3 tane lokum gelmişti. Keşke dün de video çekseydim ama var zaten arkadaşlar. Bu ya son ya bundan sonra bir tane daha kaldı ama bence bu son. Lokum. 3 defa üstte sen geldi. Yok arkadaşlar, bugün pek iyi bir şey çıkmadı şansımıza. Bu sonuncusuydu arkadaşlar. Maalesef lokum gelmedi. O kadar bekledik. Gördünüz 10. 10 hakkımız bitti günlük. 10 hakkımız bitti. Çantaya bakalım. İsterseniz normal AKS'den de 2-3 tane yapalım. Bakalım onda bugünlük şansımız ne? Bunda şansımız yokmuş bugün. Abi. XP kasası. Bakalım kral kasa veya Gladio gelebilecek. Famas her zaman. Bundan son bir tane daha çevireceğim arkadaşlar çünkü pek bir şey çıkmıyor bundan bana. Gördüğünüz gibi 3-4 tane attım. 3-4 tane boş çıktı. Desteler. Bakalım X-Star desteği açalım ne çıkacakmış. Bir adet ikili süt eklenti destesi nadir. Silah kasasına bakalım ne çıkacak. Glock 18 bir gün. Bir günlük spa savaşı. Bayram kasası. Hediye olan Bora. Bir adet kral kasa bakalım ne çıkacak. Bir adet kompas kasası. 3 günlük Scar.
Bir adet ekstra kasası. 2 adet mega zp güzel. Bir adet materyal kasası. Bir kasası çıkarttım. Mega ZP'den bakalım nasıl çıkacak. 7500. 15.000. Mega ZP'de çok da iyi bir şeyler çıkmadı maalesef. Tekrar yarın deneyeceğiz arkadaşlar. Şansımıza bugün pek de iyi bir şey çıkmadı. Umarım bize de iyi şeyler çıkar. Kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah bugün güzel bir video da paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi bayramlar.